Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yellow the Baby'nin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Israr ettiniz diye çekiyorum. Çıkış başlamak için basın. Arkadaşlar söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Bu oyunu küçük yaştaki kardeşlerimiz için uygun olmayabilir. Lütfen küçük kardeşlerimizi izletmeyelim bu videoyu. Ben buraları geçmiştim. Pardon arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, reklam atlayıp geldik, devam edelim. Devam edelim. Ben buraları geçtim diye hatırlıyorum. Ama ilgilenmiyorum. Ben kutlamıyorum. Kutlamıyorum. Açalım şurayı. Açalım. O çok karşıma çıktı, korktum. Nereden geliyor bunlar? Niye? Kim atıyor bunları? O çok yorgun bir çocuk. Ne yapayım kardeşim? Ben buraları geçmiştim ikinci bölümlerden. Bakmama turları tekrardan. Bakmayacağız. Önümü görmem lazım. Önümü görmem lazım. Allah, çok dikkatli bakmama. Bakmama oyunlarında ben çok iyiydim arkadaşlar. Bunu ben birinci bölümde, ikinci bölümde söylemiştim. Ben kimseye baktırmam. Karşıma bir şey çıkacak mı? Tamam. <laughs> Uykum geliyor. Benim uykum yok kardeşim. Uykumu alıp da geldim. Çok yorgun bir çocuk. Ne yapayım bana ne? Bu çok sinirli arkadaşlar. Bak gittikçe sinirleniyor. Ben buraları geçmiştim. Herhalde kaydetmeyi unuttum. Herkes ikinci bölümden biliyordur burayı izleyenler. İzlemediyseniz bu videodan sonra onu izleyebilirsiniz. Önce ikinci bölüm ve birinci bölümü izleyin. <clears throat> Birinci bölümü izleyin önce. Sonra ikinci bölümü izleyin. Sonra bunu izleyin. Sonra üçüncü bölümü izleyin. Arkadaşlar <clears throat> Ice Cream Ben çekecektim şu anda. Ama çekmeyeceğim. Niye çekmeyeceğim? Çünkü birkaç zorluklar yaşıyorum. Ne? Alabiliyor muyuz? Kral tacı. Ben buraya gelmiştim. Ne oldu? Allah Allah. Kilitli. Kilitli. Tövbe yarabbim. Çıkış. Bak. Çıkışı da bana kilitliyorsunuz. Hesap kilitlermiş gibi çıkışı da kilitliyorsunuz. Hı. Aç. Açtım. Kilitli mi burası? Bu kendi kendine açtı. Sıra bende mi masal anlatma? Sıra sen bana masal anlatıyorsun. Ben bunları sana okumuştum. Beni korkutamazsınız böyle şekilde. Beni böyle şekilde korkutamazsınız. Herhalde bir sonsuz döngünün içindeyiz.
Bir döngünün içine girdik. Hangi döngündeyiz ama? Hala ilerliyor. Reis bak, böyle şeyler beni çok gerer normalde ama ben germiyorum kendimi. O çok yorgun bir çocuk. Bana ne? Gitsin dinlensin o zaman. Uykusunu alsın gelsin. Kitle, kitle. Aç. Hayır. Burayı kim kırdı ya? Tekme atarak mı kırdınız burayı, ne yaptınız? Kardeşim bak düşeceksin. Böyle hareketler sana güvenli değil. Doğru, güvenli değil. Ben seni yatağa mı götüreyim, ne yapayım? Bebeği tuttu. Seni yatağa götürmeyeceğim, aşağıya atacağım. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam atlayıp geldik, videomuza devam edelim. Şimdi seni aşağıya atacağım. Bunu yapmamızdan emin miyiz? Karanlığın büyüsüne kapılmış. Görüşürüz. Lütfen gitme. Kardeşim bu benim kararım. Sen mi karar vereceksin? Tavşan bak sen hiç şey değilsin. Kalk seni yoldu ya o. Bence de çok da iyi değilsin. Evet siz. Allah Allah. Nasıl oldu bu ya? Lütfen gitme. Tavşan beni bekle bari. Ya beklemeden de gidiyor insan, bir bekler ya. Oha! Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Oradaki dede buraya geldi. Wow. Kitle. Aç. Açalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben böyle video çekiyorum ya. Kendi kendime konuşmayı öğrendim. Burun. Hay bismillah. Çıkış. Lan! Böyle şeylerden çok gerilirim. Bu. Şekil. Buydu. Aç. Aç lan. Koş. Tamam. Aç. Hangisiydi ya? Bırak seni, bırak besleyi. Besle. Şuydu. Şuydu. Aç. Arkadaşlar hafızam çok iyi benim. Onu öğrendim de. Tavşan eyvallah. Pardon arkadaşlar. Oyun duraklatıldı arkadaşlar. Kitle koş. Gir ata. Tavşan geliyor musun? Çıkmak için bir yol bul. Tavşan geliyor musun? Gelmiyor musun? Ben tek mi gidiyorum? Gene tek gidiyorum. Of, yere çok pis çakıldık.
Sen ne ara büyüdün ya? Koş. Koş. Kaç. Kaçıyorum. Tavşan. Önden sen git kardeşim. Yürü. Geliyor mu? Geliyordur. Bakmayacağım. Çünkü daha da çok uzaklaştı. Hayır. Buradan gidiyoruz kardeşim. Geliyorum. Hadi tavşan ilerle. Tavşancık sen bana yolu göster. Hadi saklan oraya. Tren mi? Kaç kaç kaç. Buraların arasından gir. Gider mu? Buraların arasından gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Aç. Gir gir gir. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman fazlası olacak. Vay. Ben bunu nasıl atlayacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bu arada video çeke çeke kendi kendime konuşmayı öğrendim. Böyle bir şey öğrendim. Siz de yapıyor musunuz arkadaşlar? Ben çok yapıyorum mesela. Arkadaşlar çok pardon, reklam alıp geldim. Üçüncü perde. Başlamak için bas. Böyle perde 1, perde 2, perde 3, perde 4 gidiyoruz. Ya bak. Tekrar bu abla arıyor. Yeni bir müşteri mesajınız var. Dinle, evime bakıcım onu verilmeye gerekiyordu. Ona bir... Neden sen yatakta değilsin? Pardon arkadaşlar. Acil bir bakıcı ihtiyacım var. Evet. Daireye gir. Hangi daire? Kedi? Kedi kardeşim, senin burada ne işin var? Ha bak. Kara kediyi takip et. Ama ayıp bak. Siyah kedi deseniz daha iyi olur. Açma. Açma. Ne? Tutmayacağım. Kedicik. Pis pisin neredesin? Merdivenleri kullan. Baba açıklık. Kedi. Gözlere bak ne kadar tatlı. Portal mı burası yoksa ben de mi içine gireceğim? Attı beni. İçine gireni çekiyor herhalde. Koş koş, çek çek çek. Oh, kurtulduk. Ama kurtulduk mu? Kara kediyi takip et. Patilere bak. Geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle şeyler beni geliyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunlar oynayayım. Bir sürü güzel oyun buldum. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Reklamı atlayıp geldim. Merak. Olabildiğince çabuk peşimden. Çabuk gel peşimden. Sana Türkçeyi kim öğretti acaba? <clears throat> Geçindinin içinden aman görünmeden. Kara kedi demiş bunu. Kediler konuşamıyor herhalde. Nasıl konuşuyor bu? Bu büyülü kedi. Pisi pisi. Bismillahirrahmanirrahim. Niye her şey 3 boyutlu gibi duruyor? Bir yere geldik ama kara kediyi takip et. Şuraya bak ya. Geldim. Buraya lazım. Bu ne? Bunu buraya koyacağız herhalde. Kitap lazım. Geleceğim ben buraya geleceğim de. Birkaç şey lazım. Konsolu çalıştır. Kaydı çalmaya gerek yok bence. Bunu alalım. Bunu. Kaç 4. Şunu şuraya mı koyacağız? Buraya koyalım. Bunu. Burası kapalı. Bir şey koyacağız. Bebek yasak diyor. Gayet de yasak olması lazım. Ördek. <laughs> Bir şey diyelim. Tövbe yarabbim. Bunu buraya koyacağız herhalde. Bunu bir yere şey yapacağız ama. Biraz daha kitap lazım bize. Tamamdır. 2. 2 numaraya koyalım bunu. Tamam. Oldu mu? Bir kitap daha olması lazım. Aynen. 3. Bu kitabı da oraya koyacağız. Tamam. Açıldı. Burası neresi? Fırın. Kazan dairesini araştır. Kömür. Ha, sıcaklığı mı arttıracağız? Herhalde bu patlayacak bak, dikkat verelim. Üniformam bir şey de yok. Üst bir şey de yok. Çok tam yeter bu kadar. Çok fazla koyduk bak, yeter. Patlayacak bu. Bir kere daha koyup patlatacağız herhalde bunu.
Bunu mu çevireceğim? Vanayı çevir. Patlattık vanayı. Vay. Evet, ilerleyelim. İlerliyoruz. Buraya mı gireceğiz? Yok, buraya girmeyeceğiz.
İnternette gezinirken
Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam atlayıp geldim. Devam edelim. Öyle çıkılır mı? Aklım çıktı. Kalbim duruyordu az kalsın. Vay, burayı açmışlar. Kim açtıysa ondan Allah razı olsun. Deprem oluyor. Eyvah. Kediyi takip et. Aç. Geçidin sesini keşfet. Bir şey olacak ama ne olacak? Of, kilitliymiş burası. Bu ne böyle böyle kıvılcım? Kedi? Robot? Robotun pili mi yok? Robotu canlandır. Pil tak. Pil gerekli. Ben pili nereden bulacağım? Kitle. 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 Bir yerde pil olması lazım. Gittiğim yerden geri mi geleceğim acaba? Mavi daha. Heh, pil. Buldum pili. Pili attım. Tuttum pili. Gidiyoruz. Pili takacağım. Al sana pil. İyi misin? Kadıköy Boğası'na benziyor <laughs> böyle durunca. Robotu yukarı tamire götür. Bu robot Kadıköy Boğası mı yoksa? Robotu tamir için yukarı götür. Buraya çıkamıyoruz. Geldiğim yerden devam edemiyorum. Vallahi nereye koyacağım ben bunu? Tamir için yukarı götür. Mürekkep mi vereceğim ben sana? Şalteri koyayım. Heh. Geçti bizi. Allah razı olsun. Tamam, seni yukarı götürüp tamir edeceğim. Taktık. Pardon. Yere attığım için. Özür dilerim. Neft bağlanıyor. Pil mi güçlü, yeterli mi? Yükleniyor. Dokun. Dokundum. Bu çok kolay. Pardon. Çok pardon.
Tamam, şarj edildi. Son bir tane kaldı. Şov yapayım. Çok pardon robot kardeş. Tamam. İşte bu, yaptım. Yükleniyor. Neft. Bu robotun adı Neft'miş. Selam Neft. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Dur sana sarılayım. Kurtuluş gerekli. Buraya gidelim. Neft için kurtuluş gerekli. Tamam, ben sana kurtuluş getiririm. Şimdi gidip kurtuluş vereceğim sana. Bunlar mı kurtuluş? Ulan mürekkep kısacası. Şu fırın beni korkutuyor bak. İçinden bir şey fırlayacak ama bak. Az kaldı. Neft, taktım sana kurtuluş. Tekrar sarılalım. Vay, ben de seni çok seviyorum. Kafamı Neft kaydırıyor. Alt mı? Sana bir şey bulmamız lazım. Bacak bulmamız lazım. Çıkarılıyor. Neft, iyi misin? Yine bir uçuru ekle. Seni buraya koyalım Neft'cim. Bu açılsın. Bir bakacağım sana işte etrafa sadece. Peki. Burada da bir şey yok. Pardon arkadaşlar. Reklam. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bıraktı diyor. Hadi. Tamam. Açtık. Ha. Nefti mi buraya getireceğiz? Anladım, nefti getireceğiz buraya. Buraya bir şey koyacağım. Bir şey lazım buraya, bizi engelliyor çünkü. Nasıl bir figür ya? Tekrar bir bebek. Kayıt. Nerede de kayıt var? Niye acaba? V 5. Kapı tutucu. Aa. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Kapı tutucu. Şaka tabii ki. Kapı tutucuyu çok gören kişi vardır. Evet, Nefti. Şimdi seni buraya koyalım. Nefti yerleştir. Bir şey koyacağız. <laughs> Ben de bekliyorum yapmasını ya. 6. Şey. Bacak. Tamam. Koydum. Hoppa. Neft, artık uçabiliyorsun.
Vihi, ne kadar da sevindi. Neft beni bekle. Neft. Ya bak, iyilik yapalım dostlarımız işte arkadaşlar. Neft ne oluyor? Neft ne yapıyorsun sen orada? Bak bebek gittikçe yaklaşıyor mu? Tipe bak, tipsiz. Neft de bak gidiyor bir yerlere. Burayı da kapatmış. Neft beni kaybetme, kalma ya. Neft kaybı korkuyorum bak Neft. Yanımda kal. Ya ben seni kurtarıyorum. Sonra sen bana yardım etmiyorsun. Bu yaptığın terbiyesizlik ama bak. Kilitli diyor. Ayak tutucu, tövbe estağfurullah. Kapı tutucu burada. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi korkuyorum ya. Korkuyorum. Ya Neft. Nereye gittin ya? 3 saniyeliğine seni kurtardım. Kurtaranın dostu olmaz işte. Ha, asansöre mi? Neft burada mısın? Neft'in tamir etmesine yardım et. Tamam Neft'im. Bundan mı lazım? Hemen abim bulayım ben sana. Tornavida mı? Ne? Şuraya koyayım, ihtiyacımız olur. Asansörü yapacak bizi. Bebek resmi çıktı arada arkadaşlar, gördünüz mü? Heh. Al bakalım. Islıkla çalıyor. Aynı insan gibi ya. Yaptın mı? Tamam, daha ne lazım? Yağ. Yağı götürelim, motor yağı. Al bakalım motor yağını. Sen mi içeceksin? Ha tabii sen robotsun ya. Ha tamam. Daha ne lazım paşa? Çekiç. Çekici alalım. Aldık çekici. Verelim çekici. Al bakalım Neft. Şu asansörü yapsın. Videoyu bitirelim. Yaptın mı Neft? Ne çabuk. Aferin sana. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Asansörü geri ben böyle kapatayım. <clears throat> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu video serisinin birinci ve ikinci bölümünü izlemeyi unutmayın. Bay bay.